Herkese merhaba. Öncelikle kanala abone olup videoları beğenen herkese çok teşekkürler. Bugün e, daha önce kanalda P H T Phoneum videolarımı izleyenler için hızlı bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Gördüğünüz gibi buradaki Cloud Earning P H T e, uygulamasını ben daha önce tanıtmıştım. Hatta e, bu uygulama tarzında yine P H T token kazanabileceğimiz e, Crypto Cards ve Crypto Treasures tarzında başka uygulamaları da tanıtmıştım. Bunların hepsinin videosu mevcut. Ben bugün özellikle tekrardan video çekmemin sebebi de bu P H T'nin fiyatının ciddi seviyelerde, yani son yedi günde yüzde dokuz yüze yakın artmış olması ve neredeyse elinizde on dolar varsa, yani on dolarlık P H T'niz varsa şu an doksan dolar civarlarında yapıyor. Bunları hiç nasıl çekeriz bilmeyenler için veya cüzdanında şu ana kadar biriktirenler için daha önce nasıl çekilir videosu çekmiştim. Ama en baştan o videoları bulamayanlar için tekrardan bir bilgilendirmek istedim. Şimdi yapmamız gereken ilk şey, burada gördüğünüz gibi benim şu an dokuz bin tane P H T'm var. Bunun bir defa yirmi bin olması gerekiyor çekebilmemiz için. O yüzden ben şu an çekim yapamıyorum. Ama yirmi bin olduğunda direkt ben de çekimimi yapacağım. İlk yapmamız gereken şey, sağ üst köşede Withdraw diye göreceksiniz. Hemen buraya tıklıyoruz. Zaten Withdraw kısmına tıkladıktan sonra bize direkt söylüyor. TronLink cüzdanını indirin diyor. Ve minimum yirmi bin adet olduğunda da çekebilirsiniz diye uyarıyor. Yapmamız gereken şey, şöyle hemen geriye çıkıyorum. İlk başta TronLink cüzdanı indirmemiz gerekiyor. Bu arada e, TronLink nasıl kullanılır diye onun videosunu da ben yine bu videonun sonuna eklerim. Bilmeyenler oradan da bakabilir. Şöyle hemen TronLink Pro cüzdan adresimi açıyorum. E, buradaki en üstte gördüğünüz Tron adresi sizin T R C yirmi, T R C on Tron adresinizdir. Yani buradaki adresi kopyalayarak şöyle Tron'a tıklayayım. Daha sonra buradan Receive'e tıklıyorum. Altta gördüğümüz, şöyle göstereyim size de. Bu kısma tıklıyorum. Ve bana T R C yirmi Tron altyapılı cüzdan adresimi veriyor. Bu cüzdan adresini kopyalıyorum. Daha sonra tekrardan geriye çıkıp P H T kısmına gelip buraya yapıştırmam gerekiyor. Buradan withdraw dedikten sonra TronLink e, T R X cüzdan adresimi yapıştırıyorum. Şöyle buraya. Alt kısma da kaç tane yollayacaksınız? Atıyorum yirmi bir bin adetiniz varsa o şekilde buraya yirmi bir bin adet şeklinde yazıp onu yollamasını yapabilirsiniz. Withdraw dedikten sonra hemen gelmedi diye korkmanıza gerek yok. Burada zaten ortalama otuz altı saat gibi bir sürede yollayacaklarını söylemişler. E, bu yollamayı yaptıktan sonra da yani P H T'lerimizi TronLink cüzdanımıza yolladık ve bir iki gün içerisinde geldi. Geldikten sonra da yapmamız gereken şey, ben e, Probit borsası ara sıra kullanıyorum. Burada kimlik onayım da var zaten. Probit borsası hesabınız olması gerekiyor satabilmeniz için. Çünkü şu an bir tek Probit borsasından satabiliyoruz P H T'leri. Şöyle Probit borsasına tıklayayım. Ben e, yine referans linkimi koyarım. İsterseniz e, kayıtlı değilseniz oradan da kayıt olabilirsiniz. Şöyle cüzdan kısmına geleyim.
Açılırsa aynen açıldı. Bu cüzdan kısmında şöyle sıfır diyeyim. Arama kısmına mesela cüzdana geleceksiniz kayıt olduktan sonra e, Probit borsasına. Buraya direkt P H T diye yazacaksınız. Zaten Phoneum token burada çıktı. Sonra üzerine tıklıyoruz. Burada para yatırma ve çekme seçenekleri var. Para yatırmaya tıklıyorum. Ve para yatırmaya tıkladıktan sonra bana yine buradan T R C yirmi bir cüzdan adresi verdi. Bu adresi kopyalayıp e, TronLink'e yolladığım P H T'leri de buraya direkt yollama yapabiliyorum. Hemen onu da göstereyim kısaca. Adresi kopyaladık. Daha sonra TronLink cüzdan adresimize geldik. Şöyle geriye doğru çıkayım. Mesela e, bu T R X şu an tabii gözüküyor ama burada Phoneum olduğunu düşünün. P H T'nin buraya geldiğini düşünün. Buraya Phoneum'a tıklayacaksınız ve bu sefer de receive yerine send demeniz gerekiyor. Send dedikten sonra kopyalamış olduğunuz cüzdan adresini receiving account, yani yollayacağınız account kısmına buraya yapıştırırsanız daha sonra da hangi coin'i yollayacağınızı seçip buradan yollamasını yapabilirsiniz. Yollarken sizden az miktar Tron isteyecek. Çünkü burası e, TronLink cüzdan adresi olduğu için, e, Tron tabanlı olduğu için sizden fee olarak Tron istiyor. Ama e, iki adetten fazla isteyeceğini sanmam. O yüzden cüzdan adresinizde bir iki tane Tron bulundurmayı unutmayın. Bu işlemi de yaptıktan sonra TronLink'ten e, direkt Probit adresinize yollanması bu P H T tokenların çok süreceğini sanmam. E, daha önce Probit borsasına yollama yapmadım. Hep e, TronLink'e yollamıştım ve onun dışında uygulama içerisinde bırakıp stake etmiştim. Onların da videosu mevcut zaten. Ama isterseniz direkt Probit'e bu anlattığım şekilde yollayıp satabilirsiniz. Satımını yapabilirsiniz. Şöyle hatta tekrardan Phoneum'a tıklayayım. Burada da gördüğünüz gibi trade bölümüne git diyor. Mesela buradan P H T U S D T'ye tıkladığım zaman burada alım satım bölümüne gelmiş oluyorsunuz. E, Phoneum tokenları buraya yolladıktan sonra yapmanız gereken tek şey de sat dedikten sonra elinizde kaç adet varsa buraya o adedi girip ondan sonra da yani ne kadar satmak istiyorsanız, mesela yüzde yüzünü satmak istiyorsanız yüzde yüz deyip buradan fiyatını seçip ne kadar satmak istediğinizi ayarlayıp direkt satabilirsiniz. Sattıktan sonra U S D T'ye dönüşmüş olacak. Yani Tether'e, dolara dönüşmüş olacak. Bunu da e, istediğiniz başka bir borsaya yollayabilirsiniz veya buradan başka bir alım satım yapabilirsiniz. O size kalmış. Ama genelde e, yollama yaparken Tron üzerinden yollama yaparsanız, yani U S D T'yi yollamak yerine Tron satın alıp e, Tron'u başka borsaya yollarsanız çok daha az komisyon ödersiniz. E, çünkü Tron ağındaki e, işlem ücretleri çok daha ucuz oluyor. E, bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer e, kafanızda takılan bir problem varsa da yine yorumlar bölümünde yazın. Ben elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Dinleyip vakit ayırdığınız için de çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.